Aman be Nezaket, sen de ne yapacağım ne yapacağım. Sanki senin depene çıkan var. Bir kap yemek yapıp koyacaksın önümüze, altı üstü Ramazan vakti. Ne yiyeceğiz ki? Ne yeniyor ya? Aa, bir kap yemek yedik mi neyimize yetmiyor. Hadi hadi kalk kızım kalk. Sen başka işin varsa yap haydi. Haydi canım benim. Şşt baksana. Gelsene bir. Az mutfağa bir git bak. Anan ne yapmış? Bak gel bana söyle. Ne yapmış anam, baktın mı kız?
Evet. Annem patlıcan çorbası, pilav, köfte, patates, salata, tatlı e, olarak da revani yapmış.
Anam aç kaldık gene, görüyor musun sen? Görüyor musun sen, aç kaldık.
Aman be babaanne ya. Ne yiyeceğiz diye soruyorsunuz. Ne var ne yok silip süpürüyorsun.
Abo yetişin dostlar. Küçüğünde büyüğünde pabuç kadar dil var bunların. Kız sen benim ne yediğimi mi takip ediyorsun? Küçük nezaket seni. Adı batmaya sıcak seni. Sizin yemeğinizi mi yiyorum ben? Oğlumun getirdiklerini yiyorum. Ay. Anam oruç oruç tansiyonum çıktı yine benim. Kalk, kalk babana çağır. Babaannem ölüyor de kalk. Kalk babana çağır, kalk yavrum, kalk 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 kalk.
Baba.